Of canım sıkıldı. En iyisi abime söyleyeyim. Beni Roblox grubuna alsın.
Adam gibi oynayın şu oyunu. Ne oldu vara?
Abi benim canım çok nokta sıkılıyor, beni de sizin grupa alır mısın?
Tamam alırım, şimdi çık odamdan. Çocuklar grupa nokta kardeşimi de alacağım.
Herkes al der. Sistem, Ada ben 6677 kişisini grupa ekledi.
Merhabalar.
Herkes merhaba der.
Face Real nok yapalım mı?
Olur.
Bana uyar.
Olur.
Ben başlıyorum. Ben da 15 yaşındayım. Da bu ben.
Oha kızım.
Aşık oldum.
Fena değil.
Kimin kardeşi?
İyisin.
Ayrıntım sayıklıyor suçun etin deliliğinden. Aşk yok olmaz diyor biri, yar ben yokum yoksa ben.
Oh.
Utanır.
Oğlum gebertirim.
Neyse sıra bende. Da ben Aleyna 15 yaşındayım. Bu ben.
Of taş.
Karım ol.
Fena değil.
İyisin.
Biraz tipin dağılmış gibi. Ah sarılar vah sarışınlar. Yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 kapıda kim var?
Güzelsin.
Neyse ben İrem 15 yaşındayım. Bu ben.
Taş taş.
Of karım. Al.
Fena değil.
Nadir taşlar gibi parlar. Kalbim taştan ama aşk var, ama aşk var. Baştan çıkarttım bebeğim seni, kafam var ama sağlam asla.
İyisin.
Güzelsin.
Ben Zeynep Ton 16 yaşındayım. Bu ben.
Ama bu foto fake. Ne alakalı o salak?
Üf tamam ya, bir susun Ada, sen de boş ver.
Evet susun Natoka sıra bende ata ben Arda 17. yaşındayım. Bu ben.
Kimin abisi?
İyisin.
Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük harbe.
Hele le le le.
Yakışıklısın.
Yakıyorsun dot bro.
İyisin.
Ben Emir Bond 17 yaşındayım. Bu ben.
İyisin.
Şimdi kimin umrunda, kim ölürdü uğrunda? Haksızlık değil mi, yapılır mı bu bana? Ah gönlüm ah, yazımız kara.
İyisin.
Yakıyorsun.
Vay be.
Yakıyorsun Doppero. Ben Ateş 17 yaşındayım, bu ben.
Pardon.
Sana ne oluyor?
Asılsa.
Of Ada sus bir, benden hoşlanamaz mı Doçka, bu kadar abartma. Her şeyi grupa geldiğinden beri kıza taktın.
Ama ya da boş ver. Hoşça kalın.
Ateş ne yapıyorsun sen?
Hem kızdan hoşlanıyorsun hem de kızı ters diyorsun.
Biraz fazla mı abarttım?
Ateşimden ne istiyorsunuz? Bir salın ya.
Pardon daha sana ne oluyor?
Harbi Zeynep.
Zeynep sen de ot abartma.
Ateş geç kaldın. Bence kızı tersledin. Ort kalbini kırdın Zeynep için. Şimdi de abartma falan diyorsun.
Bence de Ateş bir karar ver Zeynep mi, adamı?
Ateşimi dot terslemeyin.
Başlayacağım senin ateşine. Şimdi
Ate 23 kişisi Zeynep ben 77 kişisini gruptan attı.
Oh canıma değsin.
Oh be.
Şükür kurtulduk.
Sonunda be kız sakızdı sanırım.
Kurtulduk.
Ateş bir şey unutmadın mı?
Arda adayı oyuna çağırır mısın?
Tamam bekleyin.
Ne oldu abi?
Ateşe şahsi de yazar mısın?
Hayır abi. Nokta beni tersledi, istemiyorum.
Abim sen bir yaz. Benim hatırım için.
Tamam abi. Senin için yazacağım. Efendim Ateş.
Ada ben senden özür dilerim.
Zeynep'in yanına gidebilirsin, sorun yok.
Ada lütfen böyle. Konuşma lütfen. Affet beni.
Tamam Afet'im. Hadi grupa dönelim.
Tamam güzelim. Tamam güzelim.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş Bakıyorum da.
bulduk.
Birileri gruptan dot atılmış.
Evet balım Ateş Zeynep'i gruptan attı.
Kız ateşe dört takmıştı.
Ateş de onu koruyordu.
Hadi amma özür diledim işte. Bir eşeklik mi yaptım?
Tamam kavga no.
Aleyna şahsiye gelir misin?
Tamam.
Bunlar ne tonk olurlar.
Aleyna sana bir şey söyleyeceğim. Ama iyice düşün.
Tamam.
Ben senden hoşlanıyorum. Benimle çıkar mısın?
Evet Artenida T akar.
Seni seviyorum güzelim.
Ben de. Biz sevgili olduk.
O
Hiç aç ayrılmayın.
Tebrik ederim.
Darısı bizim at başımıza.
Bir şey söyleyeceğim dot bizim evde buluşalım dot mu?
Biz Aleyna ile birlikte geliriz.
Evet.
Bana uyar.
Biz zaten aynı evdeyiz.
Bana da uyar.
O zaman yarın size konum atarım.
Herkes oyundan çıkar. Uyurlar sabah olur. Sabah olur.
Hadi konumu at.
Konum.
Sanırım ilk ben geldim.
Selam yenge.
Yenge mi? Neyse selam hadi de ot gel kapıyı çalalım.
Zile basar.
Geldiler sanırım. Ben gidip kapıyı nokta açayım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk balımım.
Hoş buldum güzelim. İçinden yakından daha güzelmiş.
Hadi içeri son geçelim.
Hoş geldin güzelim.
Biz burada yokuz zaten.
Bir sus Samka.
Of ikiniz de kesin.
Evet.
Of diğerleri nerede kaldı?
Gelirler herhalde. Birazdan.
Evet ya merak etmeyin gelirler. Birazdan. Gelirler birazdan. Merak etmeyin.
Zaten gelecekler. Sadece geç oldu. Hayla gelmediler.
Merak etme güzelim.
Evet yenge dört gelirler merak etme.
Of yine mi yenge?
Ne desin güzelim?
Of basusun ak.
Sinirlenme dot güzelim.
Hop hop siz hayırdır.
Alttan ateşan çimdikler.
Aa,
Ne oldu la?
Şansa bak AK.
Beni gördüğüne sevinmedin mi?
Şey sevindim.
Ben de öyle sanmıştım yavrum.
Yavrum mu? Neyse zile bas.
Aha geldiler.
Sonunda.
Rahatladın mı o güzelim?
Evet.
Tamam ben de kapıya bakayım. Oo, çifte kumrular. Nokta birlikte gelmişler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gelin içeri geçelim. Biz de sizi bekliyorduk.
Nerede kaldınız ad siz ya?
Evet oğlum, neredeydiniz yenge? Meraktan ölecekti.
Ateş yenge demeyi kes.
Ne diyecek güzelim?
Ya sabır.
Tamam ya bir suzun.
Evet AQ ben markete girmiştim orada. Nokta karşılaştık. Biraz da sohbet falan ettik.
Evet.
Zil çalar.
Bu kapıda Natbi susmadı.
Bekleyin ben bakıp geliyorum.
Çabuk gel balım.
Geldim.
Merhaba Cehennem.
Senin ne işin var burada?
İnsan evine gelen misafiri böyle mi dot karşılar? Tatlım ateşi senden alacağım.
Çok beklersin.
Defol git evimden. Şimdilik gidiyorum ama ateşi sana dot bırakmaya hiç niyetim yok.
Sinirlerim bozuldu ya.
Nerede kaldın kız, kimdi gelen?
Neden bağırdın?
Boş verin ya. Saat geç oldu. Nokta uyuyalım mı? Geç olmadı mı? Uyuyalım mı?
Ne geçila?
Evet ne geçi sabahlayalım bence.
Ben size bir şey demek istiyorum.
Herkes ne oldu dedi.
Benim sevgilim Dot var.
Şok olur.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Şaka değil.
Niye daha önce dot söylemedin?
Şimdi söyledim işte.
Ne diyelim kanka?
Hayırlı olsun.
Ayağa kalktım. Sen kekeliyor. Sen bana umut verdin lan ağlayarak. Ben umutlandım. Lan beni seviyorsun. Sandım lan. Niye lan niye duygularımla oynadın, eline ne geçti? Niye sevgilin ola, ola bana güzelim dedin.
Hayatım sakin olur musun?
Ne sakini herkes. Görmedi mi lan duygularımla oynadı. Sevgilin vardığına benden uzak dursaydın. Senden nefret ediyorum. Lütfen senden rica ediyorum. Hayatımdan defol.
Biz ne ot yaşadık az önce?
Üf bir susayım sen de.
Ben bir şey dot demiyorum.
Neden herkes bana bakıyor?
Sen geri zekalı mısındır çocuk?
Gerçekten dot mal mısın?
Sence niye bakabiliriz? Lan kizin duygularıyla oynadın.
Bir bana, bağırma iki ben. Kimsenin duygularıyla oynamadım. Ve üç ben kimseye de umut vermedim.
Lan bağırma.
Sen karışma.
Ne karışmayayım kiza, bağırıyorsun la.
Bir susun bağırır. Siz ne yaptığınızın farkında mısınız? Ateş evet kıza, umut verdin ama zorla da, kimseyi de sevemez. Ama bir not birinize de girmeyin, siz kaç yıldır arkadaşsınızdır farkında mısınız? Evet bazı sorunlar oldu aman olur birbirinize girmeyin lütfen.
Evet doğru. Söylüyorsun. Güzelim ve sıra şimdi. Dot ortalığı yumuşatmaya geldi.
Nasıl olacak o?
Bakın şimdi. Ateş gidip not onunla sen de konuşacaksın.
Ben mi?
Evet sen.
Tamam.
Çık odamdan.
Konuşmalıyız.
Konuşmak istemiyorum.
Konuşmak zorundasın.
Lan konuşmak don't istemiyorum, zorla mı?
Evet, zorla. Her şeyi yanlış anlıyorsun.
Hiçbir şey yanlış anlamıyorum. Çık odamdan.
Üzerine yürür.
En ne yapıyorsun, çekil.
Ben seni seviyorum. Seni kıskandırmaya çalıştım. Her şey birbirine girdi.
İnanmıyorum sana.
Yemin ederim güzelim. Bana son bir şans ver ne olur.
Bir düşüneyim. Oysa ki ben yeni sevgili de bulmuştum.
Ne?
Şaka şaka, ben sana şans veriyorum.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Bir daha böyle boklar yeme, tamam mı?
Söz veriyorum.